Diyabet yönetimi söz konusu olduğunda genellikle yeterince dikkat edilmeyen bir konudan bahsedelim. Vitaminler. Çoğu insan diyabetle mücadelede beslenme ve egzersize odaklanır ki bu elbette çok önemlidir. Ancak bazı vitaminlerin kan şekerinin dengelenmesinde büyük bir fark yaratabileceğini biliyor muydunuz? Bu vitaminler, sağlığınızı destekleyen ve diyabeti kontrol etmenize yardımcı olan eksik parçalar gibi düşünülebilir. Şimdi her diyabet hastasının bilmesi gereken beş temel vitamin var. Bunlar rastgele öneriler değil. Gerçekten vücudunuzun daha iyi çalışmasına, komplikasyonlara karşı korunmasına ve diyabet yönetiminin kolaylaşmasına yardımcı olabilir. Hangi vitaminlerde eksik olabileceğinizi merak ediyor musunuz? O zaman okumaya devam edin. bir. E vitamini. Diyabet hastalarında E vitamini eksikliği oldukça yaygındır. Araştırmalar diyabetli bireylerin yüzde otuz ila yüzde ellisinin E vitamini seviyelerinin optimalin altında olduğunu gösteriyor. Bunun nedeni diyabetin vücutta oksidatif stresi artırmasıdır. Yani hücreleriniz serbest radikallere karşı daha fazla savaşmak zorunda kalır ve E vitamini gibi güçlü bir antioksidan bu hasarı önlemek için daha hızlı tüketilir. Düşük E vitamini seviyeleri kalp hastalıkları, sinir hasarı, nöropati ve görme sorunları, örneğin diyabetik retinopati gibi komplikasyonlarla ilişkilendirilmiştir. Ayrıca yüksek kan şekeri seviyeleri E vitamininin vücut tarafından kullanılabilirliğini azaltabilir. Bazı araştırmalar, diyabetli bireylerin E vitamini takviyesi aldıklarında oksidatif stres göstergelerinin azaldığını ortaya koymuştur. Bu da iltihaplanmanın azalması ve damar ile sinir hasarının önlenmesi anlamına gelebilir. Elbette bu bir mucize tedavi değildir ama doğru yönde atılmış önemli bir adımdır. Başka bir çalışma ise E vitamininin insülin duyarlılığı üzerindeki etkisini incelemiştir. Sonuç olarak tip iki diyabetli bireylerde daha yüksek E vitamini seviyelerinin daha iyi insülin işleviyle bağlantılı olduğu görülmüştür. Bu önemlidir çünkü diyabetin temel problemlerinden biri insülin direncidir. Araştırmacılar E vitamininin hücreleri hasardan koruyarak onları insüline karşı daha duyarlı hale getirdiğini düşünüyor. Ancak uzmanlar bu faydaların en iyi şekilde dengeli bir beslenmeyle sağlanabileceğini, sadece takviyelere güvenilmemesi gerektiğini vurguluyor. Her diyabet hastasında tam bir eksiklik olmayabilir ama E vitamini seviyelerini sağlıklı bir aralıkta tutmak önemlidir. Peki E vitamini açısından zengin ve kan şekerini yükseltmeyen besinler hangileridir? Badem. E vitamini bakımından çok zengindir.
Aynı zamanda düşük karbonhidratlı ve sağlıklı yağlar içerdiğinden diyabet için harika bir besindir. Ay çekirdeği. Bir avuç ay çekirdeği, E vitamini takviyesi gibidir. Atıştırmalık olarak ya da salatalara ekleyerek kolayca tüketilebilir. Ispanak ve diğer yeşil yapraklı sebzeler. Düşük kalorili, yüksek lifli ve E vitamini açısından oldukça faydalıdır. Smoothie'lere eklenebilir ya da yemeklerle pişirilebilir. Avokado. Kremsi yapısı, lezzeti ve yüksek E vitamini ile sağlıklı yağ içeriği sayesinde hem tok tutar hem de kan şekerini yükseltmez. Uzak durmanız gereken bazı E vitamini kaynakları da var. Buğday ruşeymi yağı. E vitamini açısından zengin olsa da kalori bakımından çok yoğundur ve başka pek fazla besin değeri sunmaz. Bazı işlenmiş gıdalar, mısır gevreği veya atıştırmalık barlar gibi ürünler E vitamini ile zenginleştirilmiş olabilir ama genellikle ilave şeker ya da rafine karbonhidrat içerirler. Kızartılmış yiyecekler, ayçiçek yağı veya aspir yağı gibi E vitamini içeren yağlarla kızartılsalar bile yüksek ısıda bu yağların besin değeri azalır ve sağlıksız yağlar ortaya çıkabilir. Kısacası doğal ve taze besinlerden gelen E vitaminine odaklanmak, diyabet yönetiminde hem sağlıklı hem de sürdürülebilir bir yoldur. Günlük olarak iki yüz ila dört yüz I U doğal E vitamini takviyesi almak, optimal seviyelere ulaşmak için genellikle gereklidir. iki. D vitamini. D vitamini eksikliği diyabetli bireylerde gerçekten çok yaygındır ve dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Araştırmalar tip iki diyabetli kişilerin yaklaşık yüzde kırk ila yüzde altmışının düşük D vitamini seviyelerine sahip olduğunu gösteriyor. Eğer kişi fazla kilolu ya da obez ise bu oran daha da artabilir. Bunun sebebi vücutta fazla yağ dokusunun D vitaminini hapsedip kullanılmasını zorlaştırmasıdır. Tip bir diyabetli bireylerde de durum farklı değildir. Bulundukları coğrafya ve güneş ışığına maruz kalma miktarına bağlı olarak bu kişilerin yaklaşık yüzde elli ila yüzde yetmiş D vitamini eksikliği yaşamaktadır. Zor olan şu, D vitamini eksikliği diyabet yönetimini daha da zorlaştırabilir. Bu eksiklik insülin direncini artırabilir ve vücutta iltihaplanmaya neden olabilir. Her iki durumda kan şekeri kontrolünü doğrudan etkiler. D vitamini ve diyabet arasındaki ilişki hakkında oldukça ilginç araştırmalar mevcuttur. Örneğin Diabetes Care dergisinde yayımlanan bir çalışma, D vitamininin insülin direnci üzerindeki etkisini incelemiştir.
Sonuçlar, düşük D vitamini seviyeleriyle insülin direnci arasında net bir bağlantı olduğunu gösteriyor. Yani vücut insülini verimli kullanamaz hale geliyor ve bu da yüksek kan şekerine yol açabiliyor. İyi haber ise şu: D vitamini takviyesi alan bireylerde insülin duyarlılığı artmış ve bu da vücudun insülini daha etkili kullanmasına yardımcı olmuş. Bu durum kan şekerinin daha iyi kontrol edilmesini sağlamış. The Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism dergisinde yayımlanan başka bir araştırmada ise D vitamininin pankreastaki insülin üreten hücreler üzerindeki etkisi incelenmiştir. Bu hücreler insülin üretiminden sorumludur ve çalışma D vitamininin bu hücrelerin daha iyi çalışmasına yardımcı olduğunu ortaya koymuştur. Daha fazla insülin üretimi daha dengeli bir kan şekeri anlamına gelir. Üstelik D vitamini vücuttaki iltihap seviyesini de azaltır. Bu da özellikle sinir hasarı, kalp rahatsızlıkları gibi diyabete bağlı komplikasyonları önlemede büyük önem taşır. Diyabet hastaları için güvenli ve doğal D vitamini kaynakları. Yağlı balıklar, somon, uskumru, sardalya ve ton balığı. D vitamini açısından zengin en iyi doğal kaynaklardır. Aynı zamanda omega üç yağ asitleri içerirler ki bu da kalp sağlığı için oldukça faydalıdır. Diyabetli bireylerde kalp hastalıkları riski daha yüksek olduğundan bu balıklar hem besleyici hem de düşük karbonhidratlı oldukları için harika bir seçimdir. Haftada birkaç kez tüketmek büyük fark yaratabilir. Yumurta sarısı. Yumurta çok yönlü bir besindir ve yüksek protein içeriğiyle kan şekerini yükseltmeden tokluk sağlar. Özellikle yumurta sarısı D vitamini içerir. Ancak kolesterol hassasiyetiniz varsa ölçülü tüketmeniz gerekir. Örneğin haftada birkaç kez. Mantarlar. Özellikle U V ışığına maruz bırakılmış mantarlar doğal D vitamini kaynağıdır. Aynı zamanda düşük kalorili ve düşük karbonhidratlı oldukları için dengeli beslenmek isteyenler için idealdir. Dikkat edilmesi gereken kaynaklar. Bazı doğal görünümlü D vitamini kaynakları ise diyabet hastaları için pek ideal olmayabilir. Örneğin D vitamini ile zenginleştirilmiş portakal suyu. Evet, D vitamini eklenmiş olabilir ama genellikle yüksek miktarda doğal şeker içerir. Bu da kan şekerinin hızla yükselmesine neden olabilir. Portakal suyunun şeker içeriği sorun olabilir. Çünkü bu kan şekerinde ani yükselmelere neden olabilir. Eğer portakal suyunu gerçekten seviyorsanız küçük porsiyonlarla yetinmeye çalışın ve şekersiz versiyonları tercih edin. Bir diğer doğal D vitamini kaynağı ise sakatatlar, özellikle de dana ciğeridir. Evet, ciğer D vitamini açısından zengindir. Ancak aynı zamanda yüksek kolesterol ve doymuş yağ içerir.
Bu da hem diyabet hem de kalp sağlığını birlikte yönetmeye çalışan biri için pek ideal değildir. Ara sıra tüketmek sorun yaratmaz ancak sürekli bir kaynak olarak tercih edilmemelidir. Özetle işinizi kolaylaştırmak için yağlı balıklar, yumurta ve mantar gibi doğal kaynaklara yönelin. Güneş ışığı da D vitamini için en iyi kaynaktır ama çoğu insan yeterince güneşe maruz kalmaz. Bu yüzden D üç formundaki takviyeler tercih edilmelidir. Günlük önerilen doz bir bin ila dört bin I U arasındadır. En iyi yaklaşımı belirlemek için D vitamini seviyelerinizi doktorunuza ölçtürün. üç. Omega üç yağ asitleri. Omega üç eksikliği diyabetli bireylerde oldukça yaygındır. Her zaman doğrudan ölçülmese de araştırmalar diyabetli birçok kişinin gereken düzeyin altında omega üç seviyelerine sahip olduğunu gösteriyor. Bunun en büyük nedeni beslenme alışkanlıkları. Çoğu kişi somon, uskumru, ceviz veya keten tohumu gibi omega üç açısından zengin besinleri yeterince tüketmiyor. Bunun yerine beslenmelerinde bitkisel yağlar ve işlenmiş gıdalarda bolca bulunan omega altı yağları baskın. Bu da omega üç ve omega altı dengesini bozarak vücutta iltihaplanmayı artırıyor. Omega üç yağ asitleri vücutta iltihabı azaltmak, kalp sağlığını korumak ve insülin duyarlılığını artırmak açısından oldukça önemlidir. Diyabetin zaten kalp hastalıkları riskini artırdığı düşünüldüğünde bu çok önemli bir konudur. Araştırmalara göre tip iki diyabetli bireylerin yüzde yetmişe yakını yeterli omega üç alamıyor. İyi haber şu, bu durum beslenmeyle kolayca düzeltilebilir. En iyi omega üç kaynakları: yağlı balıklar, somon, uskumru, sardalya, alabalık gibi balıklar D H A ve E P A adlı iki temel omega üç formunu bolca içerir. Bunlar iltihaplanmayı azaltır ve kalp sağlığını destekler. Ayrıca bu balıklar düşük karbonhidratlıdır. Bu da kan şekeri dengesi açısından önemlidir. Haftada iki üç kez bu balıklardan tüketmek yeterlidir. Bitkisel kaynaklar: chia tohumu, keten tohumu ve ceviz, omega üçün bitkisel formu olan E L E açısından zengindir. Vücut bu formu kısmen D H A ve E P A'ya dönüştürebilir. Ayrıca bu besinler yüksek lif içeriğiyle kan şekerini dengeler. Özellikle keten tohumunu öğütülmüş şekilde tüketmek daha kolay sindirilmesini sağlar. Yoğurda, yulafa ya da smoothie'ye eklenebilir.
Ceviz, kalorisi yüksek olduğu için porsiyon kontrolüne dikkat edilmelidir. Omega üç ile zenginleştirilmiş bazı hazır gıdalar, örneğin bazı kahvaltılık gevrekler ya da meyve suları, kulağa iyi gelebilir ama genellikle ilave şeker veya rafine karbonhidrat içerir, bu da diyabet için uygun değildir. Ayrıca bazı balık türleri, örneğin çiftlik levreği veya yayın balığı, az miktarda omega üç içerse de omega altı oranları yüksek olabilir. Bu da iltihap riskini artırır. Takviyeler düşünülüyorsa ucuz balık yağı kapsülleri bazen oksitlenmiş ya da düşük kaliteli olabilir. Bu yüzden güvenilir ürünler tercih edilmelidir. Günlük bir bin üç bin milana mililitre E P A ve D H A içeren balık yağı veya yosun yağı takviyeleri yeterli alımı sağlamak için uygundur. Bununla birlikte doğal gıdalarla almak her zaman daha sağlıklı ve besleyicidir. dört. Magnezyum. Magnezyum eksikliği diyabetli bireylerde oldukça yaygındır. Araştırmalar tip iki diyabetli kişilerin yüzde yirmi beş ila yüzde otuz sekizinin düşük magnezyum seviyelerine sahip olduğunu göstermektedir. Bunun nedeni yüksek kan şekeri seviyelerinin böbrekler yoluyla daha fazla magnezyum atılımına neden olmasıdır. Kan şekeri ne kadar uzun süre kontrolsüz kalırsa magnezyum eksikliği riski o kadar artar. Tip bir. Diyabet için istatistikler daha az net olsa da özellikle kan şekeri kontrolü zayıf olan bireylerde magnezyum eksikliğinin yaygın olduğu bilinmektedir. Bu eksiklik neden önemli? Çünkü magnezyum, insülin fonksiyonu ve kan şekeri düzenlemesi için çok kritik bir mineraldir. Düşük magnezyum seviyeleri insülin direncini arttırabilir ve glikoz kontrolünü daha da zorlaştırabilir. Diabetes Care adlı tıp dergisinde yayımlanan bir çalışmada, tip iki diyabetli bireylerin magnezyum takviyesi aldıklarında insülin hassasiyetlerinin arttığı gözlemlendi. Bu, vücudun insülini daha etkili kullanabildiği anlamına geliyor. Ki bu çok önemli çünkü insülin kan şekeri kontrolünde temel hormondur. Aynı çalışma, magnezyum eksikliğinin diyabetli bireylerde oldukça yaygın olduğunu da vurguladı. Yani yeterli miktarda magnezyum almak kan şekeri kontrolünü ciddi anlamda iyileştirebilir. American Journal of Clinical Nutrition, Amerikan Klinik Beslenme Dergisi tarafından yapılan başka bir araştırma, magnezyumun kan şekeri üzerindeki etkilerini inceledi. Bu çalışmada magnezyum seviyesi düşük olan bireylerin kan şekeri düzeylerinin daha yüksek olduğu ve şeker kontrolünde zorlandıkları görüldü. Ancak işin güzel tarafı şu, magnezyum takviyesi yapıldığında glikoz metabolizması iyileşti ve iltihap seviyesi azaldı. Yani özetle, magnezyum takviyesi vücudunuzun daha iyi çalışmasına ve kan şekerinizin dengede kalmasına yardımcı olabilir.
Takviye olarak en iyi magnezyum formları: magnezyum sitrat, magnezyum glisinat. Önerilen günlük doz iki yüz dört yüz miligram. Diyabetliler için en iyi doğal magnezyum kaynakları şunlardır. Yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, pazı ve kara lahana gibi sebzeler düşük karbonhidrat içerir ama yüksek lif ve magnezyum kaynağıdır. Kuru yemişler ve tohumlar, badem, kabak çekirdeği ve chia tohumu mükemmel kaynaklardır. Baklagiller, siyah fasulye, nohut ve mercimek hem lif hem magnezyum içerir. Bu da kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Tam tahıllar, kinoa ve çelik kesilmiş yulaf gibi tahıllar da iyi magnezyum kaynaklarıdır. Avokado, magnezyum, sağlıklı yağlar ve lif bakımından zengindir. İnsülin hassasiyetini destekler. Tofu, soya peyniri, magnezyum ve protein açısından zengindir. Yemeklere harika bir katkıdır. Bununla birlikte bazı besinler magnezyum açısından zengin olmasa da diyabet diyetine rahatlıkla dahil edilebilir. Düşük karbonhidratlı sebzeler, karnabahar, salatalık ve kabak gibi sebzeler düşük magnezyum içerir ama glisemik indeksleri düşük olduğu için tercih edilebilir. Meyveler, çilek, yaban mersini ve böğürtlen gibi meyveler magnezyum bakımından çok zengin olmasa da antioksidan ve lif içerikleri yüksektir. Yumurta. Magnezyum açısından yüksek değildir ancak yüksek kaliteli protein ve sağlıklı yağlar içerir. Az yağlı süt ürünleri. Süt, yoğurt ve peynir az miktarda magnezyum sağlar. Asıl olarak kalsiyum açısından değerlidir. Magnezyum alımını en üst düzeye çıkarmak için yeşil yapraklı sebzeler, kuru yemişler, tohumlar ve baklagiller gibi doğal ve işlenmemiş gıdalara ağırlık verin. Bunları diğer sağlıklı seçeneklerle dengelemek diyabet yönetimi açısından oldukça faydalıdır. beş. Krom krom eksikliği istatistiksel olarak net belgelenmemiş olsa da diyabetli bireylerde kan şekeri düzeniyle ilgili sorunlarla güçlü şekilde ilişkilidir. Krom, vücutta iz mineral olarak bulunan ama insülinin etkili çalışmasına yardımcı olan hayati bir mineraldir. Düşük krom seviyeleri kan şekerini yönetmeyi zorlaştırabilir. Araştırmalar tip iki diyabetli bireylerde krom seviyelerinin genellikle düşük olduğunu gösteriyor. Bir çalışmada tip iki diyabetli bireylerin krom takviyesi aldıklarında kan şekeri kontrollerinin önemli ölçüde iyileştiği gözlemlenmiştir. Katılımcıların H B A bir C seviyeleri, yani uzun vadeli kan şekeri düzeylerini gösteren önemli bir ölçüm, düşüş gösterdi. Bu, diyabet yönetimi açısından oldukça önemli bir gelişmedir. Başka bir çalışma, krom pikolinat adı verilen özel bir krom formunu inceledi ve benzer faydalar gözlemlendi.
Bu formu kullanan kişilerde açlık kan şekeri seviyeleri düştü ve H b A bir C oranları yaklaşık yüzde sıfır nokta altı oranında azaldı. Bu da oldukça anlamlı bir farktır. Ayrıca bu bireylerin lipid profilleri, kan yağları da iyileşti. Bu da kalp sağlığı açısından olumlu bir etkidir. Bu çalışmalar, kromun tip iki diyabetin yönetiminde faydalı bir rol oynayabileceğini gösteriyor. Ancak herhangi bir takviyeye başlamadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Çünkü her bireyin durumu farklıdır. Diyabetliler için en iyi doğal krom kaynakları, kan şekerini yükseltmeyen sağlıklı gıdalardır. Brokoli, krom açısından en zengin kaynaklardan biridir. Üstelik düşük karbonhidrat içerir ve lif bakımından zengindir. Yumurta, iyi bir krom kaynağıdır. Kaliteli protein sağlar ve karbonhidrat içermez. Yani diyabet için güvenli bir tercihtir. Yağsız etler. Tavuk ve hindi gibi yağsız etler krom içerir. Yüksek proteinli oldukları için kan şekeri üzerinde olumsuz etkileri yoktur. Balık. Ton balığı ve somon gibi balıklar hem krom hem de omega üç yağ asitleri içerir. Bu da onları kalp dostu ve diyabet dostu bir seçenek haline getirir. Bununla birlikte bazı krom kaynakları diyabetliler için dikkatli tüketilmelidir. Tam tahıllı ürünler, kepekli kahvaltılık gevrekler veya tam buğday ekmeği gibi ürünler krom içerse de içerdikleri karbonhidrat miktarı yüksek olabilir. Şekerli yiyecekler. Bazı şekerli kahvaltılık gevrekler veya atıştırmalık barlar krom ile zenginleştirilmiş olsa da yüksek şeker içerikleri nedeniyle diyabetliler için en kötü tercihlerdir. Takviye olarak en iyi emilen form krom pikolinattır. Önerilen günlük dozaj iki yüz ila bin mikrogram arasıdır. Krom doğal gıdalarda bulunsa da diyabetli bireylerin çoğu için takviye gerekebilir çünkü günlük beslenmeden yeterince alınması zor olabilir.